İş yerinde can sıkan, keyif kaçıran, kıskançlık içinde ayağınızı kaydırmaya çalışan o arkadaş görünümlü yılanlara siz de denk geliyor musunuz? Peki onlarla başa çıkmanızı sağlayacak muhteşem etkili bir teknikten bahsetseydim sizlere. Ben Selim Geçimli. Size kötülüklerle nasıl başa çıkacağınızı ve içinizdeki canavarı nasıl uyandıracağınızı öğretmeye çalışan bir yazar ve stratejik danışmanım. Bugünkü video konumuzda iş yerinde nedensiz yere size mobbing uygulamaya çalışan, şaka adı altında size laf sokarak keyfinizi kaçıran, eve gittiğiniz zaman bile kafanıza takıp da bir şekilde intikam planları kurmanıza neden olan o vasıfsız, kalitesiz, kendini geliştirememiş, haset dolu insanlarla nasıl başa çıkabileceğimizi sağlayacak çok etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Bakın iş hayatı ne yazık ki profesyonel şekilde davranmamız gereken bir yerdir. İnsanlar keyfimizi kaçırsa bile, insanlar canımızı sıkabilecek davranışlarda bulunsa bile biz öfke patlaması yaşayacak olursak, o insanlara hakaretvari bir şekilde yaklaşacak olursak suçlu, uyumsuz, haksız görünebilir ve o işten kovulabilme ihtimaliyle karşı karşıya kalabiliriz. Ki çoğu insan da bakın buna benzer o karaktersiz insanlar da tek yapmaya çalıştıkları sizi kışkırtmaktır. Sizi kışkırtarak kötü görünmenizi sağlamaktır. Ama diğer taraftan da bu insanlara karşı tamamen sessiz kalacak olursanız o zaman da tepenize çıkmaya çalışırlar. O zaman da sizi zayıf görmeye çalışırlar. Çünkü Türkiye'de iş yerlerinde iyi niyetli, çalışkan, başarılı veya nezaket sahibi bir insansanız ne yazık ki ahmak ve aptal insanlar tarafından zayıf görülüyor ve ezilmeye mahkum olabiliyorsunuz. Ama benim size anlatacağım teknikse muhteşem şekilde sinsi bir yaklaşımla kendinizi korumanızı sağlayacak bir tekniktir. Bu tekniğe ben kaynana taktiği ismini veriyorum. Ve Diamond eğitim öğrencilerime öğretmiş olduğum çok gizli ve özel taktiklerden yüzlercesinden sadece bir tanesidir. Bakın bu teknik nasıl işliyor size söyleyeyim. Şimdi bir kişi var, hedefimizdeki bir insan. Bu insan kötü niyetli bir insan. Bu insan sizin canınızı sıkmaya çalışan bir insan. Önünüze engel çıkarıyor ya da dediğim gibi bakın size herhangi bir şekilde saygısızlık yapıyor, psikolojik şiddet uyguluyor. Bu insana karşı yapmamız gereken tek şey şu olacak bakın. Önceliğimiz duygularımızı kontrol etmektir. Çünkü duygularınızı kontrol etmezseniz bu insanları mutlu edersiniz. Duygularınızı kontrol etmezseniz bu insanlara başarmış hissini yaşatırsınız. Yapmamız gereken ne olursa olsun onların bize karşı davranışlarına biz canımızı sıkmadan, sakin kalarak, mutluluğumuzu, keyfimizi göstererek bir şekilde hayata devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bu insanlara karşı duygusal tepki gösterecek olursanız bu insanlar sizin daha fazla üstünüze gelmeye çalışacak ve sizi yaralayabildiklerini gördüğü için e, bu insanları mutlu hissettirmiş olacaksınız. Bakın önceliğimiz sakinliğimizi korumak. Size herhangi bir şekilde laf mı soktu, eleştirdi mi? Tepki vermiyoruz. Tepki vermeye gerek yok. Bizim tam tersi olarak yapacağımız kaynana taktiği şu şekilde işliyor bakın. Bu insanların Her davranışını, her söylediğini, her giyim tarzını, yani onlarla alakalı her şeyi sorgulayacaksınız bakın. Bu insan diyelim ki benim gibi böyle bu renkte bir kazak mı giydi? Ya sen niye o kazağı giydin ki bugün? Neden öyle bir kazak tercih ettin? İşte böyle bir yüzük mü takıyor? Sen niye o yüzük takıyorsun ki? O yüzüğü neden taktın yani? Sana yakışmış mı sence? Neden böyle bir yüzük takıyorsun? Ya da çay içiyordur. Ya sen ne kadar çok çay içiyorsun? Çay zararlıdır, birazcık farkına varsana. Su içiyordur. Ya sen işte su içsen bile sana yarıyor ya. Niye bu kadar fazla su içiyorsun işte? Suyumuzu bitiriyorsun. Veya yemek yiyordur, önündeki gidin ye- yemeği çekin. Bugün biraz fazla yedin ya. Senin dikkat, dikkat etmen gerekiyor birazcık. Diyetine dikkat etmen gerekiyor. Hani sana zarar gelmesini istemiyorum diyerek önündeki yemeği çekiyorsunuz. Hafifçe şaka adı altında yapıyorsunuz bunu. Yüzünüz gülüyorken bakın daima şu maskeye sığınmanız gerekiyor. Kötü niyetli, narsist ve o işe yaramaz insanlara karşı arkadaşlık adı altında. Yani şunu unutmayın. Senin iyiliğin için bunları sorguluyorum. Senin iyiliğin için ben seni denetlemeye çalışıyorum bakın. Sürekli olarak her davranışını sorgulayın. Neden bu şekilde bir şey söylüyorsun ki? Neden bu şekilde davranıyorsun? Yani örnek olarak sizin kıyafetinizle ilgili bir şey mi söyledi? Ya sen beni boş ver de sen niye bu şekilde giyiniyorsun? Sana bence yakışmıyor. Geçen hafta giymiş olduğun takım elbise çok daha iyiydi. Geçen hafta giydiğin o kırmızı elbise fena değildi ama bu hafta giymiş olduğun bu elbise çok da iyi değil. Neden işte telefonda bu kadar yüksek sesle konuşuyorsun? Birazcık dikkat etmen gerekiyor. Sen sanırım birazcık hasta oldun. Bakın ne olursa olsun sürekli olarak bu insanı sorgulamanız gerekiyor. Kontrol etmeniz gerekiyor. Kaynana taktiği diyorum ya, buradan geliyor. Narsist kaynanalar da bunu yapar bakın. Diamond eğitim öğrencilerimde ne yazık ki narsist kaynanalara maruz kalan birçok insanla çalışıyorum ve sürekli bir denetim halinde. Yani mikro kontrol diyoruz bakın biz buna. Mikro kontrol. Onu bir kıskaca almanız gerekiyor. Ve bunu diyorum ya, arkadaşlık adı altında. Çünkü bir süre sonrasında şu olmaya başlayacak. Bu insan sizinle uğraşabilecek hali kalmayacak. Çünkü onu o kadar çok rahatsız edeceksiniz ki her adımını, her seçimini, her söylediğini sürekli olarak kontrol etmiş olduğunuz için bu insan büyük bir rahatsızlık duyacak zaten. Ve rahatsızlık duyan bir insan sizinle uğraşmayı bırakacaktır, sizinle uğraşamayacaktır. Ve başkalarının yanındayken de Ahmet olsun mesela, hedefimizdeki bize kötülük yapmaya çalışan o haddini bilmez insan, Ahmet'in sürekli olarak canım Ahmet'im, canım arkadaşım, harikasın sen. Bakın politik olmayla da alakalı önemli bir şey söylüyorum. Şimdi hocam ben sevmediğim bir insana nasıl canım cicim diyeyim? Değerli yol arkadaşlarım, iş hayatında politik olduğunuz oranda keyfiniz kaçmayacaktır zaten. Ahmet'i gerçekten sevmenize gerek yok. Sizin Ahmet'i sevmeye ihtiyacınız da yok. Ahmet'in sevgisine de ihtiyacınız yok ama benim söylemiş olduğum şey ise arkadaşlık adı altında arkadaşlık maskesini çok iyi kullanabilmenizdir. Çünkü diyorum ya bakın, sorgulamayla sürekli bir teftiş halinde olarak bu insanı rahatsız ederseniz sizin için her şey çok daha kolay olacaktır. Çünkü iş hayatı Hak etmeyen insanlarla mecburi bir ilişki sürdürdüğümüz bir ortamdır. Eğer işten çıkabiliyorsanız çıkın. Eğer maddi durumunuz çok iyiyse çıkın. Çalışmak zorunda değilseniz çıkabilirsiniz. Problem yok. Ama kalmak zorunda olduğumuz yerde mücadele etmeyi de öğrenmemiz gerekiyor. İş yerinde mücadele etmeyi öğrenmezseniz hayatınız boyunca ezilecek ve kum torbası haline geleceksiniz. Zaten benim en büyük amaçlarımdan bir tanesi de bu. Sizler gibi ihtiyacı olan, kendini korumakta belki zorlanan, belki bunu nasıl yapacağını bilmeyen insanların gözünü açmak. Çünkü biz gözümüzü açmazsak iş yerinde her türlü ahlaksız insanın tuzağına düşebiliriz ne yazık ki değerli yol arkadaşlarım. Bununla alakalı hazırlamış olduğumuz yirmi saat süren oyunun kuralları eğitimi var bakın. Ve bu eğitim iş hayatında, sosyal hayatta nasıl sınır çizeceğinizi, hakkınızı nasıl savunacağınızı, tartışma anında ağlama isteğinizi veya donup kalmayla nasıl başa çıkacağınızı, utangaçlığınızı yenip nasıl özgüven kazanacağınızı, manipülasyon sanatıyla bu iki yüzlü kötü niyetli insanları nasıl avucunuzun içine alacağınızı öğrenebileceğiniz ve mobbingle size başa çıkmayı öğreten çok kapsamlı bir eğitimdir bakın. Bu eğitimde de daha önce hiç kimsenin duymadığı tekniklerle birlikte sizin gözünüzü açıyoruz ki en güçlü şekilde savaşçı tarafımızı ortaya çıkarabilelim. Yani en iyi şekilde içimizdeki canavarı uyandırabilelim. Eğitimle de ilgileniyorsanız eğer linkini açıklamalara bırakıyorum değerli yol arkadaşlarım. Bu yolculukta sizlerle gelişmek her zaman muhteşem. Aramıza yeni katıldıysanız eğer iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Yeni videolardan ve gelişmelerden haberdar olmak için eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.